Bugün, bugün arkadaşlar size e, ojelerimi, ay, ojelerimi göstereceğim. Hmm. Şimdi başlayalım. Şimdi şöyle pembe ojem var. Gördüğünüz gibi. Bunu geçtim. Şöyle ojem var. Tam onun ismini bilemiyorum. Kırmızı böyle ojem var. Böyle bir tane mor ojem var. Böyle bir tane mavi. Çok güzel. Bir tane böyle yine bilmiyorum. Bunu yeşil, koyu yeşil galiba. Koyu yeşil mi? Yani koyu yeşil galiba. Böyle şey krem rengi ojem var. Böyle Winx'li bir krem var, pembe ojem var. Böyle kırmızım var. Böyle de açık pembem var. Şöyle karıştırmış bu. Bunlar. Bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane şeyim var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, izlediğiniz için e, izlediğiniz abone e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi, iyi seyirler.